Sayın Genel Başkanım, değerli arkadaşlar, iki bin yedi yılında Cumhurbaşkanlığı parlamento içinden seçilecekken yaşanan bir sıkışma ve, e, anayasa yorumunda, e, çatışma nedeniyle, e, sonunda Adalet ve Kalkınma Partisi Cumhurbaşkanlığı seçimini halka bıraktı. Şu anda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yahut da iktidarın siyasal sistemle ilgili bakışıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve diğer partilerin siyasal sisteme bakışı arasında bir fark var. Biz parlamenter sistemin geleneksel yapısında sürmesinden yanayız. Yani Cumhurbaşkanı'nın, e, daha apolitik, e, veya partilerin üstünde kalmasından yanayız. Adalet ve Kalkınma Partisi ise adeta bir başkanlık sisteminin olması ve Cumhurbaşkanlığında oturan kişinin yetkili ve tüm yetkilerini hükümet üzerinde, icraat üzerinde kurmasından yana. Şimdi tabii bu farklılık bizi şu anda izlediğimiz stratejide de etkili oluyor. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın, Adalet ve Kalkınma Partisi liderinin Cumhurbaşkanı adayı olma arzusu bizim partimizde de bundan bir süre önce ve diğer partilerde de kendi adayını çıkararak bir siyasal yarışma arzusuna, talebine itti. Nitekim siz de gerek, e, meclis grubumuzda gerekse başka yerlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayının nasıl birisi olacağı konusunda fikirler aldınız, görüşler aldınız, hatta yazılı aldınız. Kamuoyunda bazı isimler öne çıktı. Aramızda o mu daha uygun olur, bu mu daha uygun olur tartışması oldu. Fakat daha sonra bir uzlaşma adayı, yani Tayyip Erdoğan'a karşı bir uzlaşma adayıyla çıkılması görüşü sizde egemen olmuş anlaşılıyor. Şimdi bu tabii iki tane ayrı, e, strateji. Bir tanesi siyasi partiler kendi adaylarını çıkaracaklar. Eğer ikinci tur olacaksa ikinci turda en yüksek oyu alacak olan üzerinde diğer A K P'nin adayı olan Recep Tayyip Erdoğan'a karşı bir ikinci tur yaşanacak. Bu başka bir stratejiydi. Şimdi anlaşılan ilk turda bir uzlaşmayla, yani farklı farklı adaylarla değil tek adayla çıkma stratejisine gelinmiş görünüyor. Tabii bunun hem artıları hem de eksileri var. Onu özellikle ifade etmem gerekiyor. Birincisi şunu söyleyeyim. Bu Kendi adayını çıkartma arzusu Cumhuriyet Halk Partisi'nde artıları olan bir stratejiydi. Neden? Çünkü daha önceki parti meclisimizde de ifade ettim seçimlerden, yerel seçimlerden hemen sonra. Cumhuriyet Halk Partisi bir şey yaşıyor ve bence bu çok önemli. Bütün arkadaşların dikkatini çekmek istiyorum bu konuda. Evet, kentlerde farklı bir yapı, gelişme var ama kırsalda Cumhuriyet Halk Partisi kırsalda Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy kaybediyor. Bu önemli ve kalıcı bir durum. Bu Konya'da da var, Kütahya'da da var, Karabük'te de var, Düzce'de de var, Kastamonu'da var, birçok yerde var. Bunun geçici bir olay olduğunu düşünmüyorum, kalıcı bir olay olduğunu düşünüyorum. Ve bu konuda da aldığımız her siyasi kararda bunu önleyici ve buna aksine çevirici bir strateji izlememiz gerektiğini düşünüyorum. Bu tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin safları sıklaştırma ve kendi adayını çıkartma stratejisiydi. iki bin on beşi özellikle düşünerek kurgulanmış bir strateji olacaktı. Çünkü iki bin on beş de önemli. Cumhurbaşkanlığı seçimini iki bin on beşten ayrı düşünmek doğru olmaz. Şimdi bir uzlaşma adayından geçiliyorsa ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin anlayışı bu, bence de doğru bir anlayış ve Cumhur-, Cumhurbaşkanı bütün partilerin üstünde olan bir uzlaşma, uzlaşılan bir kişi olması gerekiyorsa ve bunu kısmen hallettiysek, o takdirde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kapısına da gitmek gerekebilir. Bunu düşünelim. Yani gidip siz de bizim adayımız konusunda uzlaşın denilebilir ve çok sıkıntıya da sokabilir Adalet ve Kalkınma Partisi'ni. Bakın herkes uzlaşıyor, siz de uzlaşın. O kendisi yeniden aday çıkabilir. Ama uzlaşmayan adam durumuna düşer. Nitekim iki bin yedi seçimlerinde anımsarsanız parlamentoda uzlaşmak için eski genel başkanımız Deniz Baykal, sizin içinizden bir aday başka bir aday konusunda da uzlaşabiliriz demişti. Hatta isim telaffuz etmişti. O nedenle uzlaşma ise unutmayalım ki bu toplumun önemli bir kısmı da Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veriyor. Onu da kapsayan bir çatıyı Milliyetçi Hareket Partisi e, lideri önermişti ve çizmişti. O zaman bu da akla getirilebilir. Mutlaka yapılmalı demiyorum ama bunu değerlendirelim diyorum. Şimdi Ekmeleddin İhsanoğlu. Ben kendisini tanıyorum. iki bin üçte tanıştım. Çok yakın bir tanışmam olmadı ama kendisinin bende verdiği izlenim yapılan eleştirilerin bir kısmının haksız ve abartılı olduğunu gösteriyor. Ekmeleddin İhsanoğlu dürüst, mütevazi, ölçülü, saygın bir şahsiyet. Buna kuşku yok. Sizde de aynı izlenim bırakmış. Mütedeyyin bir insan, hiçbir sorun yok. Cumhuriyet Halk Partisi öteden beri mütedeyyin insanları kendi çatısı altında barındıran bir parti. Hele geçmişte çok daha fazlaydı.
Bizim partimizin içinde mütedeyyin olmak bir özel özellik değildir. İçimizdeki herhangi bir insan diye niteleriz. Ateist olması da bir özellik olmaz Cumhuriyet Halk Partisi için. Başka bir inançta olması da e, bir özellik, e, bir özgün özellik ifade etmez. Ama biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylarını bu özelliğinden dolayı seçersek, yani mütedeyyin olması veya muhafazakar olmasından dolayı seçersek o zaman bir hata yaparız. Benim kişisel inancıma göre, <coughs> görüşüme göre Ekmeleddin İhsanoğlu'nu aday yapmamızda hiçbir sakınca yoktur. Ama bu niteliği nedeniyle seçtik dersek hata yapmış oluruz. Burası bence çok önemli. Yani biz bir insana beş vakit namazı kılıyor, biz böyle bir insanı seçmeliyiz dersek bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde olmaz. Ama beş vakit namazı kılan bir insan Cumhuriyet Halk Partisi'nde herhangi bir yere aday olabilir. Bütün bu tartışmalar tabii bizi bazı arkadaşlarımız söyledi. Bu aşamada nereye götürür? E adayımız belli artık. Evet, usulde, yöntemde e, daha şeffaf olabilirdik. Yani genel başkanımız gelip arkadaşlar ben uzlaşacağım, onun için isim telaffuz etmeyin ve bana bu konuda yetki verin diyebilirdi ve bu tartışmalar baştan bitebilirdi. Oldu, bitti ve artık bir adayımız var. Ve bu adayı çok tartışmamalıyız. Tabii neticeleri sorumluluk getirecek, buna kuşku yok ama bu adayımıza olabildiğince destek vermek zorundayız. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bir deklarasyonda bulundu artık. Bir kurumsal olarak bir siyasi pozisyonunu koydu. Bu aşamadan sonra fazla bir şey yapma imkanımız yok gözüküyor. Umarım en iyi neticeyi alırız. Ama dediğim sakıncaları ve yöntemde daha iyi olabilecek usulleri de dikkatinize sunmak istedim. Teşekkür ederim.